Merhaba güzel çocuklarım, değerli velilerim. Bugün de yine ritim dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üç dörtlük ritim kalıbıyla beraber bir önceki derste Nazende Sevgilimi işlemiştik. Şimdi de Fikrimin İnce Gülü'nü ritimle eşlik edeceğiz. Şimdi elime ben tahta kaşıkları aldım. Siz isterseniz başka materyallerle de aynı ritim kalıbıyla devam edebilirsiniz. Ee, şarkıyı söyleyerek başlıyorum. Dikkatle izleyin. Sizin de yapabileceğinizi biliyorum. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü, o gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.